Merhaba arkadaşlar, yine sizlerle beraberiz. Bugün sizlere denge ile ilgili bazı çalışmalar hazırladım. Hazırsanız ısınma hareketleriyle başlıyoruz. Birinci ısınma hareketini gösteriyorum ben. Olduğumuz yerde 16 defa kollarımız ve bacaklarımız hareket edecek şekilde ısınacağız. Hazırsak başlayalım. Hazır, başla. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Çok güzel. İkinci hareketimize geçiyoruz. İkinci hareketimizde iki elimizi parmak ucuna değdireceğiz. Değdirdiğimiz an yukarı doğru ellerimizi yukarı kaldırarak zıplayacağız. Evet, hazırsak başlıyoruz. Hazır, başla. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, son 8. Evet, çok güzel. Evet çocuklar, üçüncü hareketimize geçiyoruz. Üçüncü hareketimizi ben önce gösteriyorum. Sol ayağımızı öne aldık. İki elimizi sol ayağımıza değdirdiğimiz an sağ ayağımızı kaldırıp tekrar aynı vaziyete geliyoruz. Bunu sağ ayak ve sol ayak şeklinde 8 defa yapacağız. Evet, hazırsak başlayalım. Hazır, başla. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, son defa ve 8. Çok güzel toparlandık. Sağ ayağımızı öne alıyoruz. Yine iki elimizi parmak ucuna değdirip sol ayağımızı kaldıracağız. <clears throat> Hazırsak başlayalım. Hazır, başla. 1, biraz zor olabilir. 2, 3, 4, çok fazla durmamıza gerek yok. 5, 6, 7, son defa ve 8. Çok güzel bitirdik. Evet çocuklar, bir sonraki denge hareketimiz gösteriyorum. Sağ ayağımızı kaldırıyoruz. İki elimizi yan tarafa açıyoruz. Burada 2 saniye bekledikten sonra indiriyoruz. Sonra sol ayağımızı kaldırıp yine burada 2 saniye bekledikten sonra indiriyoruz. Sağ dizimizi 4 defa, sol dizimizi de 4 defa yapıp bitireceğiz. Hazır. Başla. 1, yine aynı diz. 2, 3, sonuncusu ve 4. Daha sonra diğer harekete, diğer dizimize geçtik. Hazır. Başla. 1, 2, 3 ve son. 4. Çok güzel. Sonraki hareketimizi gösteriyorum çocuklar. İki ayak yan yana birleşik, bir omuz boyu genişliğinde öne doğru çömeldiğimizde iki kolumuzu birden uzatacağız ve tekrar aynı pozisyonumuzu alacağız. 8 defa yapıyoruz. Hazır. Başla. 1, 2, çok güzel. 3, evet, bacaklarımız yorulabilir. 4, devam. 5, 6, 7 ve son defa 8. Evet, harikasınız. Sonraki hareketimizde sol kolumuzu yan tarafa açıyoruz, gösteriyorum. Açtık. Sağ ayağımızı çapraz bir şekilde bu X pozisyonunda 2 saniye bekleyip tekrar aynı pozisyona getireceğiz. Bunu 4 defa, daha sonra tam tersini 4 defa yapıp bitireceğiz. Hazır. Başla. 1, 2, 3 ve son 4. Sağ tarafa geçiyoruz. Hazır. Başla. 1, zorlanabiliriz. Gayet normal. 2, 3 ve son 4. Evet, güzel. Çocuklar, sonraki hareketimize geçiyoruz. Ben gösteriyorum tekrar. Sağ ayağımızı öne aldık. Çok basit bir hareket. Sol dizimizi yere koyduk. Ve tekrar aynı pozisyona geldik. 4 defa bunu yaptık. Daha sonra ayak değiştirdik. Bu sefer sağ dizimizi yere koyduk. Ve tekrar aynı pozisyona geldik. Daha sonra bitireceğiz. Evet. Sol ayağımızı öne aldık. Hazır. Başladık. 1, 2, evet, tekrar bacaklarımız biraz zorlanabilir. 3, 4, 8 defa ile 5, 6, 7 ve son 8. Evet, aynı pozisyonu aldık. Ayak değiştirdik. Sağ ayak önde. Hazır, başlıyoruz. 1, 2, 3, 4. Evet, bu şekilde devam. 5, 6, 7 ve son 8. Evet, denge hareketlerimiz burada bitti. Şimdi biraz hafif şöyle gerilelim. Ellerimizi yukarı kaldırdık. Bacaklarımız bir omuz boyu genişliğinde. Evet, bekledik burada. Ellerimizi bıraktık. Sağ tarafa esniyoruz.
Sol tarafa. Evet, çok güzel. Bir sonraki derste görüşmek üzere.